Merhaba, bu bölümde sizlere IP sistemlerde PoE ile enerji beslemenin önemini anlatacağım. Kategori 5 ve 6 olarak adlandırılan UTP kablolar data taşımak için üretilmiştir. Yapı itibariyle voltaj taşımak için uygun değildir. Bir kablonun ucundan verdiğiniz voltaj hat boyunca ilerlerken voltaj değeri düşer. Mesela bildiğiniz gibi şehirler arası yüksek gerilim hatları 154.000 volta kadar yükselir. Neden, hiç düşündünüz mü? Evet, iletim sırasında enerji voltaj kaybeder. Giriş voltajı ne kadar yüksekse bu kayıp da o kadar düşük olur. Hemen DC voltaj için voltaj düşüm formülüne bakalım. Voltaj düşümü eşittir uzunluk çarpı akım çarpı 0.017 bölü kesit. 23 AWG Cat 6 kablomuzun kesiti 0.258 mm karedir. Buna göre 12 volt ile 50 metrede 4 LED'li bir kamerayı beslediğinizde voltaj düşümü eşittir 50 çarpı 0.8 çarpı 0.017 bölü 0.258, o da eşittir 2.64 volt olacaktır. Yani kamera 12 eksi 2.64 9.3 volt ile beslenecektir. Bu 100 metrede 6.7 volta kadar düşecektir. Sizce 12 volt ile çalışmak için tasarlanan bir cihaz bu voltaj aralığında ne kadar sağlıklı çalışacaktır? Halbuki PoE sistemlerde 100 metrede 48 voltluk giriş voltajı 46.7 volta düşecek ve PoE kartı bunu 12 volta çevirerek kamerayı tam olarak 12.0 volt ile besleyecektir. Peki kamera düşük voltajda ne gibi sorunlar çıkarabilir? 1. Kopmalar, gitme gelmeler. 2. Görüntüde bozukluklar, özellikle yeşil kareler. 3. Gece görüşte performans düşüklüğü. Özellikle şunu belirtmeliyim ki ağa bağlı tek bir kameranın düşük voltajla beslenmesi tüm ağdaki kameraları etkileyecek ve onların da bağlantılarının gidip gelmesine sebep olacaktır. Şimdi bazı izleyenlerden şunu duyar gibiyim. Ben 12 volt ile besledim, sorun yaşamadım. Onlara şunu soralım. Peki gece ledlerin tam performansla yandığından emin misiniz? Ya da tüm ay boyunca kayıtları kontrol ettiniz mi? Kopukluk olabilir mi? Bence bu bilgilerden sonra kimse 12 volt besleme kullanmayacaktır. Unutmayın ki PoE ücreti sizin değil, müşterinizin cebinden çıkıyor. 12 volt kullandığınızda müşteriniz 3-5 dolar az ödeyecektir ama sizin zamanınızdan çok fazla gidecektir. Emeğiniz kıymetli, kıymetini bilin. Bu bölümün sonuna geldik. Başka bir bölümde, başka bir konuda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.